Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır hayalini kurduğum ama bir türlü gerçekleştirmek için fırsat bulamadığım Likya yolunu yürümek için artık hazırım. Bu akşam yola çıkıyorum. Yarın sabah Fethiye'de olacağım ve Likya yolunu yürümeye başlayacağım. Öncesinde de adet yerini bulsun diye <laughs> bir e, Likya Yolu Çantamda Neler Var videosu hazırlamak istedim sizler için. Belli bir sıraya göre gitmeyeceğim. Bir de bu çanta meselesi çok, yani çok belli başlı ana şeyler dışında bence çok kişisel ihtiyaçlara göre değişen de bir şey. Ama önemli olan bazı şeyler var, bazı noktalar var. İşte bu çantanın mümkün olduğunca hafif olması. Çünkü dağ tepe bayır yürüyeceksiniz. Ve bir süre sonra bu yolculuğun, bu yürüyüşün size eziyet olmaması gerekiyor. O yüzden de bulduğunuz her şeyi gerekli gereksiz doldurmamak gerekiyor. Benim de vardır belki gereksiz şeyler <laughs> çantamda ama dediğim gibi yani bu hani istekleriniz ve şeylerinizle çok alakalı. Bazen diyorsunuz ki ben o vaziyeti çekmek için bunu da taşırım falan gibi bir kafaya gelebilirsiniz. Ama genel olarak hafif olması önemli çantanın. Ve olmazsa olmaz bazı şeyler var. Yani kamp yapıyorsanız, yolda yürüyecekseniz belli önlemler var. Bunların da mutlaka çantada olması gerekiyor. Geri kalanı kendinize göre şekilleniyor aslında. Bir sürü, ya ben de bu çantayı hazırlarken bir sürü video izledim. Ve oradan kendinize göre bir mantık yürütebiliyorsunuz. Şimdi belli bir düzene göre gitmeyeceğim. <laughs> Buraya yığdım böyle çantanın içindeki her şeyi. Böyle bir karışık anlatmaya başlayacağım. E, o zaman başlayayım değil mi yani? Böyle uzata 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 nereye kadar? Şimdi e, ayakkabıdan başlayayım. Bence önemli. Bence değil, yani önemli. <laughs> Yürüyüş yapacağız çünkü çok uzun. Yani ben hatta bütün e, parkuru yürüme, yürümek istiyorum. Ama tabii belli olmaz. Ama yani niyetim bütün parkuru yürümekle alakalı. Ve genelde e, okuduğum yorumlarda e, işte yolda daha önce yürüyenlerin önerdiği tabii ki bilek koruyan ayakkabılar falan öğreniyorlar ama benim elimde halihazırda bir yürüyüş ayakkabım var. Bilek korumalı değil. Sıcak olduğunu da düşünüyorum. Temmuz ayındayım. Çok sıcak bir, yani bu ayak aldım mecburen. İşte koronavirüs vesaire derken. E, bunu da yapmak istiyorum. Bir daha da böyle fırsatım olmayacak. E, Temmuz ayında yürüyeceğim. Bilekli bir ayakkabı almayı tercih etmedim. Bakalım bunun ceremesini yolda çekeceğiz mi yoksa çok bir şey fark ettirmeyecek mi? Yani biraz tabii yıpranmış eski ama umarım <laughs> ayaklarımı çok yormaz ve keyifli bir yolculuk geçirebilirim. Ayakkabı önemli yani öyle işte sandalette yürürüm ya da işte normal bir spor ayakkabıyla yürürüm kafasına girmeyin. Çünkü ayaklarınız sizi taşıyor. Yol boyunca sizi taşıyacaklar ve bu yaptığınız yürüyüşün kalitesini, doğadan zevk almanızın kalitesini sağlayacak şey ayakkabılarınız, ayak sağlığınız. Bence ayakkabı önemli. Bakalım biz bu, bunu deneyeceğiz ve göreceğiz. Bileklikli ayakkabı mıymış yoksa işte herhangi böyle bir yürüyüş ayakkabısı da iş görür müymüş? Bunu deneyip göreceğim ben kendim. Tabii ikinci önemli şey çantam.
İhtiyaçlarınıza göre yani. Hani burada ben burada fiyat ve şey ya da marka gibi öneriler yapmayacağım. Çünkü bunlar çok değişken yani e, maddi durumunuza göre işte öğrencisinizdir, çalışıyorsunuzdur ya, bu alabileceğiniz bir sürü skalada internette aradığınız zaman işte yürüyüş ayakkabısı, trekking ayakkabısı yazın. Bir ton şey çıkacak yani. Hani fiyatlar değişiyor. Kaliteler de değişiyor tabii ki. Ben de çok büyük, büyük bir uzman değilim yani ayakkabı, şu ayakkabı kesin alınmalı gibi. Kendi deneyimlerimi aktarabilirim. O yüzden çanta için de keza böyle. Yani çok mükemmel çantalar var, çok ucuza çantalar da var. Ben bunu yıllar önce Decathlon'dan almıştım. Yine bir Fethiye yürüyüşü için almıştım. Ve gayet benim işimi görmüştü o zamanlar bu çanta. Yine onu kullanacağım. kırk litre bir çanta. Ve benim şu an bütün her şeyim bunun içine sığıyor. Çanta dediğim gibi yani hani çok çok gözlü olması önemli aslında. Birçok şey koyabilmeniz açısından. Ee, bu tabii tercihinize göre değişebilecek bir şey. Ama çanta olmazsa olmaz yani. Her şeyimiz onun içinde olacak. İyi bir çanta, büyük bir çanta önemli. Hemen şöyle çantanın altında da bir matım var. E, tabii şimdi bunların hepsi benim çok eskiden aldığım malzemeler ve tekrardan masraf etmek istemedim. Çok çok iyi matlar var artık, şişme matlar var, onlar var, bunlar var ama bu eski tip bir mat. Benim tercihim bu yönde oldu. Çanta, mat ve ayakkabıdan sonra e, uyku tulumu. Şimdi aslında çok sıcak bir mevsimde gidiyorum ama işte börtü böcekti, efendime söyleyeyim, sabaha karşı olan soğuktu gibi. Yine bu da yine yıllar yıllar önce aldım. Yine Decathlon'dan almış oldum. yirmi derecelik basit bir uyku tulumu. Bunun da yine çok güzel modelleri var. Ama bu, bunun işimi görebileceğini düşünüyorum ben. Ve böyle bir uyku tulumu alıyorum yanıma. Şimdi baton. Baton alıp almamak konusunda böyle bir kararsızdım aslında. Ya gerek var mı, ne gerek var? Batonla ne yapacağım? Ekstra yük mü, ekstra ağırlık mı? Bence böyle düşünmeyin. Çünkü izlediğim videolarda, işte okuduğum yazılarda baton gerçekten yürüyüş kalitenizi arttırıyor. Ben bir başlangıç baton aldım yine Decathlon'dan. Bunu yeni aldım. Tek almayı uygun gördüm. Çünkü bir elimde kamera olacak. Sürekli kendimi çekmeyi düşünüyorum. Vlog çekmeyi düşünüyorum. O yüzden tek bir baton yeterli olacak diye düşündüm. Bence alınması gerek. Yani tabii bunu da yine yolda göreceğim ama yani anlatılanlar çok mantıklı geldi bana. Yürürken dengenizi sağlayabilmeniz için önemli bir detay olduğunu düşündüm ve aldım. Şimdi tabii ki mataralar, yani su, yol boyunca suya çok fazla ihtiyacımız olacak. Yani pet şişelerle de bunu gayet e, yapan insanlar var ama ben nedense böyle üç tane matara almak. Zaten elimde vardı iki tanesi. Bunu sadece yeni aldım. üç tane matara almak gibi bir hamlede bulundum. Neden böyle yaptım bilmiyorum. E, bunlardan bir tanesi termos. E, bu suyu gayet soğuk tutuyor. Uzunca bir sürede tutuyor. E, denedim, gördüm. Ya bu soğuk su benim için böyle bayağı keyifli bir şey olabilir yolda yürürken. O yüzden termoslu bir matara almak istedim. Ee, diğer bir mataram da benim e, bisiklette kullandığım bir mataraydı bu.
Bu da beş yüz mililitre, o da beş yüz mililitre az önce gösterdiğim termosta. Böyle tam bir termos değil ama üç saate kadar suyu belli bir seviyede soğuk tutuyor. üç saatten sonra ısınmaya başlıyor çünkü en nihayetinde plastik. Bisiklete falan çok işime geliyordu. Yani bu bence böyle yine suyu bir miktar soğuk içebilmemi sağlayacak bir şey olarak bunu da aldım. Hemen bir tane de böyle bir litrelik yine Decathlon'dan, bunu da yıllar yıllar önce aldığım bir matara var. Bu matara sıcak oluyor yani bu diğerleri gibi değil. Bunun içine koyduğunuz suyu böyle bir yarım saat sonra ısınmaya başlıyor. Ama bunu ben zaten genel olarak yemek pişirmek için kullanacağım suyu bunda taşımayı düşünüyorum. Başka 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 başka. Bir tane şişme şeyim var. Yine Decathlon'dan yıllar önce almış olduğum. Yastık. Bunu böyle şişiriyorsunuz. Kafanızın altına koyuyorsunuz. Gerek var mı? Tişörtü de yastık yaparsın. Ama çok yerde kaplamıyor. Ben almayı tercih ettim. Dediğim gibi yani bunlar çok kişisel mevzular. Başka başka başka. Bence <laughs> ip önemli. Bir ip aldım böyle, bu on metre falan galiba. Çünkü daha önceki kamp deneyimlerimde ip gerçekten böyle çok kurtarıcı olabiliyor. İşte bir şey kopuyor, bağlamak gerekiyor. Bence ip önemli. Ya bir şey asmak gerekiyor. Hemen tık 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 yapabiliyorsunuz. İp almanızı öneririm yanınıza. Yani bu bence olmazsa olmazlar arasına girebilir. Şimdi yemeklerimi ben e, mümkün olduğunca kendim yapmayı düşünüyorum. Bunun için de böyle Nurgaz'ın böyle çok güzel bir e, kamp seti var. Çok büyük değil, hafif de. İki tane, bir böyle derin bir tencere gibi, bir tane de böyle daha tava gibi. Bunlar böyle açılıyor da yandan. İnternette bulabilirsiniz zaten. Bunlardan almayı uygun gördüm. Dediğim gibi yemeklerimi burada yapacağım. Ve e, şöyle e, çatal ve kaşık olarak kullanabileceğim bir böyle hem e, çatal hem de kaşık olarak kullanabileceğim, yerden de tasarruf edebileceğimi düşündüğüm için bunu aldım. Bunları böyle iç içe koyuyorum ve burada tutuyorum. Önce bir birkaç videoda gördüm. Böyle yapmayı tercih ettim. Az yer kaplasın. Bizim için yer çok önemli. Ağırlık da çok önemli. Bu da böyle. Tabii ki yemeği pişirmek için bir ocak, ya kamp ateşi de yakabilirsiniz. Ama bir ocağa da ihtiyacınız var. Şimdi Nurgaz'ın yine böyle kartuşları var. Şimdi ama ben burada bir hata yaptım. Benim gördüğüm kartuşlar daha küçüktü. Ben bunu internette aldım ve iki yüz e, kaçtı? iki yüz otuz gram bir ağırlığı var. Ben iki yüz otuz gramın daha küçük olacağını düşünmüştüm ama bayağı büyükmüş ebat olarak. Ağırlığı yani iki yüz otuz gram çok değil ama ebat olarak biraz düşündüğümden büyük geldi. Demek ki bunun daha küçükleri de varmış. Ben onu görmedim vesaire.
Bu aslında bir hataydı. Daha küçüğü olabilirdi. Asıl bundan çok bence hatayı şunda yaptım. Bununla birlikte yanında böyle bir ocakbaşı geliyor. Ocakbaşı izlediğim videolarda benim böyle katlanabilir küçücük bir şeydi. Yani işte az önce koyduğum o Nurgaz'ın şeyin içine koyduğum çatal bıçak gibi oraya koyabiliyordunuz ama bu geldi hediye olarak. Ben de tabii çok dikkat etmedim. Ben onun öyle olduğunu düşünüyordum. Meğersem bu bayağı büyükmüş. Bu bir hata oldu. Bu fazla yer kaplıyor. Ağır mı? E, tabii ağır yani. Hani bence böyle yani yüz gramın bile çok önemi var sırtınızda bir şey taşıyorsanız. Bunlar hata oldu benim için. Ama yapacak bir şey yok. Bunları taşıyacağım. Belli bir ağırlıkta yapacaklar. Yapacak bir şey yok. Başka tabii ki kampın olmazsa olmazı bir İsveç çakısı. Yani bu kampın olmazsa olmaz listelerinden bir tanesi. Şimdi ıslak mendiller var. Islak mendil önemli. İşte tuvalet kağıdı. Böyle yarım bir tuvalet kağıdı. Kafa lambası. Akşam kamp yaptığımız yerlerde aydınlatmak için bir kafa lambası. İlk yardım kiti. Bence bu da önemli. Bunu hazır aldım ben Decathlon'dan. Bunu siz de hazırlayabilirsiniz. Ben hazır almayı tercih ettim. Böyle yirmi liralık bu Decathlon'da satılan ilk yardım kitlerinden. Bence bu da önemli olması gerek. Başka bir şey, şöyle bir kişisel bakım setim var. <laughs> Makyaj malzemeleri. Hayır, öyle değil. Burada şampuanım var. Yani uzun saçlıyım birazcık. Ve belki böyle hani bir su kaynağı bulursam şöyle kafamı yıkayabilirim diye. Ve aslında en önemlisi burada yani diş macunu ve şampuan dışında güneş kremi. Güneş kremi var bunun içinde. Çünkü güneşin altında yürüyeceğiz. Yanmak istemeyiz. Yanarsak sırtlarımızda o çantaları taşıyamayız. Büyük, büyük sıkıntı olur. O yüzden bu da önemli. Güneş kremi bence önemli. Şimdi biraz dağınık, dağınık, dağınık. Başka ne var? Düdük. Düdüğüm var bir tane. Bunu da yine Decathlon'dan almıştım. Üzerinde şöyle bir pusulası var ve arka tarafında bir termometresi var. Düdük de yanınızda bulunması gereken şeylerden bir tanesi. Karabina var. Bunu da yine bir şeyler asmak için kullanabilirsiniz. Bunu da yine kendi pusulası var üzerinde. Tabii ki akşam gece sivrisineklerden ve minimum böcekten korunmak için bir losyon, sivrisinekleri vesaire uzaklaştırmak için. Şimdi tabii ki e, telefonumuz yanımızda olacak. E, tabii ki bir şarj sorunu ortaya çıkacak. E, kameralar var, kayıt yapıyoruz. O yüzden de iki tane on bin miliamperlik yanımda powerbank götürüyorum. E, işte biri telefonum için olacağını düşünüyorum. Diğerini de kameralarım için e, kullanmayı düşünüyorum. Tabii ki yola çıkıyorsunuz ve bir yani hangi yolda yürüyecekseniz oranın haritası önemli. Likya yolunda yürüyoruz. O yüzden de bir harita almanızda fayda var. Çakmak. Çakmak da önemli.
Şimdi bir tane kameram var. Onun için e, aparatım var. E, ve bir tane de aksiyon kameram var. Denize vesaire girersem diye. Asıl önemli şey söylemek çadır. Çadır var. Bu çok eski bir çadır. Bunu ben yıllar yıllar önce almıştım. Eski bir çadır ama gayet e, yani iş gören bir çadır. Tercihiniz size kalmış. Çok güzel çadırlar var elbette ki. Pantolon, e, şort olabilen bir pantolon önemli. Bunu fermuarlarını açıyorsunuz ve şort oluyor. Efendime söyleyeyim, deniz şortu, e, havlu, böyle çok ıslanmayan güzel bir havlu. Tişörtler, üç tane tişörtüm var. Bir tanesinin üzerine gireceğim. Bunlar böyle ter, teri tutmayan güzel sporcu tişörtleri. üç tane. Bir tane buff'ım var. İşte gece soğuk olur boynuma ya da işte güneşten çok sıkılırsam şapkam var ama işte şapkadan çok bunu ıslatıp kafama takabilirim gibi. Tabii ki güneş yanında yürüyeceğiz. Şapka önemli. Tabii ki gözlük, güneş. Ve çoraplar. Şimdi ayak sağlığımız önemli dedik. Güzel böyle yine ter tutmayan, nefes alabilir kumaştan üretilmiş çoraplar önemli ve böyle koru-, koruma yerlerinin olması önemli. Topuk, ıı, ayak parmaklarınızın olduğu yerde, çünkü uzun süreler yürüyeceğiz. Ve ayaklarımızın zarar görmesini istemeyiz. Ya hemen hemen benim çantamda bunlar var. Bilmiyorum eksik bir şeyler kaldıysa ya da kalmadıysa. Dediğim gibi yani çok dağınık video, bir video oldu. Ama yani internette zaten çok daha iyi anlatan kaynaklar var. Benimki de öyle işte adet yerini bulsun diye çekmiş olduğum bir Likya Yolu çantamda ne var videosu oldu. Düşünüyorum eksik ya vardır illaki falan. Dediğim gibi yani bu bir kaynak değil sonuç olarak. Birazcık Likya Yolu'da işte uzun zaman sonra karar verip yürümek şansını elde ettiğim için böyle heyecana getirmek için kendimi çektim bu videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Likya maceralarım da YouTube kanalımda olacak bundan sonraki süreçte. Eğer onları da izlemek isterseniz bu videoyu beğenip kanala abone olursanız Likya Yolu maceralarımı da izleyebilirsiniz. Teşekkürler.